Demir almak vakti geldi limandan.
Sen kardeşinin yüzüne nasıl bakacaksın? Hı? Çocuğu ne yapacaksın?
Onun için hayırlısı olacak. Yani çocukların davranışlarını gördükten sonra yeğenimin böyle bir babaya ihtiyacı olmadığını anladım.
Sen Gözde'nin düşmanlığını çok hafife alıyorsun. Nasıl olsa öğrenecek beni buradan senin gönderdiğini. Sen ondan sonra düşün.
Gözde akıllı kız. Zaten bir şeyler anlamış. Çocukların da şüphelenmiş. Herkes razı gözüküyor. Çünkü herkes biliyor. Ergüven yoksa herkes mutlu.
Bora, ben senin sırrını öğrendim ya. Beni göndersen de ben burada kalsam da ben bunu ortaya çıkartacağım. Sen de beş parasız kalacaksın. Üstelik öyle kimsenin üzerine de bir şey geçiremeden. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Ergüven, sende D N A bozukluğu var ha. Ciddi söylüyorum. Yani bak teşhisi de koyayım. Huzursuz adam sendromu. Böyle mikrop gibi bir şeysin. Böyle sıçramadan duramıyorsun yani. Ben buna izin vermem ama ezer geçerim.
Doğru ya, pardon, ben onu unutmuşum. <laughs> Faryalı ezdiği gibi değil mi? Ulan herifi gönderemedim, beni göndermeye çalışıyorsun. Ama sen de gayet iyi biliyorsun. Eninde sonunda sen gideceksin buradan. Üstelik kardeşinin beni sana tercih ettiğini bilerek. Boracığım.
Sessiz gemi Ergüven. Çok seneler geçti. Dönen yok seferinden. Üstad, Yahya Kemal Bayatlı. Sessiz.
<laughs>